Kıymetli arkadaşlarım, sevgiyle selamlıyorum. Yeni bir nota solfej videomuzla birlikteyiz. Daha önce uzun sap bağlamamızda dersini yapmış olduğum Unutmak Kolay mı Deme Unutursun Mihribanım isimli o güzel eserin notalarını solfej olarak seslendireceğiz. Sözleri Allah gani rahmet etsin Abdurrahim Karakoç Hoca'ya ait olan, bestesini de hemşerim Kayseri Bünyanlı Zekeriya Bozdağ'ın yapmış olduğu ve onun planından yazılarak notaya alınmış olan güzel bir eser. Bunun notalarını şimdi referans listemize alarak seslendirelim yavaş yavaş. Si'lerimiz beş komalık bemol, zaman zaman mi bemol alıyor. Es. Si la si la si la do la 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 sol la la es. La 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 sol sol fa sol fa mi fa mi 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 mi. Devam ediyoruz. Es. Sol fa sol mi fa re mi. İkinci satırdayız. Es. La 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 sol la si la si la sol fa sol mi fa re. Es. Sol fa sol mi fa re mi do. Es. Mi re mi mi re do do si la si la la sol la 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 sol la si do si la si la la sol la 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 sol la si do si la si la la sol la. Devam ediyoruz senyonun olduğu yerden. Es. Re mi mi re mi re es. Fa sol mi fa re mi do re do es. Fa mi fa re mi do re si do do si la si la la sol la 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 sol la si do si la si la la sol la. Es la la si do la si la si la do la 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 la. Es la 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 do la la si la. Evet, söz bölümüne girdik ve hemen söz bölümünün ikinci ölçüsünden devam edelim. Es la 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 sol sol fa sol fa fa mi mi mi. Devam ediyoruz. Mi fa sol fa mi re mi mi. Bir sonraki satırdayız. Es la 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 sol sol la sol fa mi re es. Sol fa mi re do es. Mi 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 re do si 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 la si la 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 sol la si do si la si la la sol la. Ve son üç satırımızdayız şimdi. Oğlun kızın olsun hele bölümünden.
Es, mi, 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 re, fa, mi, re, do, re, re, do, si, es. Fa, mi, re, do, si, do, do, si, la, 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 la. La, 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 sol, la, si, do, si, la, si, la, la, sol, la. Zaman ereri bölümünden devam edelim. Es. Si, do, si, do, si, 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 la, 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 es. Do, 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 si, do, si, si, la, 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 la. Son satırımız es. Re, mi, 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 re, mi, re, do, re, re, do, si, es. Fa, mi, re, do, si, do, si, si, la, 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 la. La, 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 sol, la, si, do, si, la, si, la, la, sol, la. Ve buradan senyo ile üçüncü satırın üçüncü ölçüsüne dönüş yapıyor. Artık orayı okumayalım arkadaşlar. Yeniden okumayalım. Bu kadar kifayet eder diye düşünüyorum. Video bilgilerindeki ders linkini takip etmenizi ısrarla tavsiye ederek videoyu tamamlıyorum. Bir başka nota solfej videosunda görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın.